Şeker hastalığının en sık etkilediği organların başında gözlerimiz gelir ve şeker hastalığına bağlı göz tutulumu 7-8 farklı aşamalı bir tabloyu anlatır. Görme noktasına ulaşmamış, görme noktasını etkilemeyen sızıntılar, kanamalar çok ciddi bir tehdit oluştururken hastada hiçbir şikayet oluşturmaz. Hastaya şikayet vermeye başladığı zaman oluşturacağı hasarın yarısından fazlasını yapmış demektir. Şeker hastalarının düzenli göz kontrolü yaptırması çok önemlidir. Hiçbir şikayet olmasa da ben şeker hastasıyım ve gözlerimi kontrol ettirmeye geldim diye şeker hastalarının kontrole gelmesi hastalığın erken teşhisi açısından hayati derecede önemlidir. Şeker hastalığındaki tedaviyi bir yangını söndürmeye benzetebiliriz. Yangın söndürme işini ne kadar erken yaparsak o kadar başarılı oluruz.